Merhaba, ben Erdal Vahid, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en azından video çekerken Fenerbahçe transferi muhtemel. Ee, Anderson Talisca, biraz son durumunu inceledik. Analiz raporumuz, scout raporumuz hepsi içinde olacak. Ayrı zamanda Fenerbahçe'nin formasyonları ile ilgili ne olur, ne biter, ne olması gerekir, artı eksi yön, bunların hepsini inceleyeceğimiz detaylı bir video yapmak istedik. Öncelikle e, kanala abone olursanız, içeriği de beğenirseniz, beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. İstiyorsanız haydi şimdi analizimize başlayalım. Evet, Anderson Talisca bir Şubat bin dokuz yüz doksan dört doğumlu, bir doksan boyunda, seksen bir kilo oyuncu, aslında yakından tanıyorsunuz. Nereden tanıyorsunuz? Tabii ki ülkemizdeki Beşiktaş'taki performansıyla gerçekten çok büyük fark yaratan bir oyuncu olmuştu. Herkese de iz bıraktı. Hala da konuşulup talep edilmesinin asıl sebebi aslında bizim önümüzde oynadığı hem yerel hem de uluslararası platformda oynadığı futbol. Bildiğiniz üzere o zaman Beşiktaş gruptan birinin çıkmışlığı da var Şampiyonlar Ligi'nde. Gerçekten çok büyük fark yaratmıştı. Ee, çok büyük talepler de gördü. Ama bunlar ne oldu, ne bitti? Bunların hepsine detaylı değineceğiz. Evet, bir Şubat bin dokuz yüz doksan dört doğumlu Anderson Talisca, Bahia'dan yetişme. Bahia'da iki bin üç iki bin on dört sezonlarında ilk çıkışını yaptı ve de buradan sonra iki bin on dörtte Benfica'ya dört nokta yedi yüz elli milyon euroya transfer oldu. Orada tabii Jorge Jesus yönetiminde ön libero gibi e, Jorge Jesus onu biraz çevirmeye çalıştı. Çünkü gerçekten özel yetenekleri olan bir oyuncu. Biraz da bunları katarsa ki Jorge Jesus'un nasıl ön libero kullanımı yaptığını, illa fizikli bir oyuncu istediğini, boylu postlu oraya da olacak bir oyuncu istediğinizi, istediğini bilirsiniz. Ama onunla bu rolle de pek uyuşmadığını söyleyelim. Kendi de çok benimsemedi. Ve de bunun üzerine iki bin on altıda Beşiktaş iki yıllığına e, Talisca'yı kiraladı. Satın alma opsiyonu da vardı. Ve de Beşiktaş'ta gerçek istediği yerde serbest oyuncu olarak, on numara olarak gerçekten mükemmel bir performans sergiledi. Goller attı, asistler yaptı, oyuna hükmetti. Çok büyük de farklar yarattı. Tabii bu zamanda bence Beşiktaş çok büyük bir hata yaptı. Satın alma opsiyonu vardı, evet, önemli bir rakamdı ama biraz sonra söyleyeceğimiz rakamları görünce tabii ki farklı olacak. Tabii ki içine başka detaylar da olabilir. Benim bildiğim kadarıyla söyleyeyim. Beşiktaş bu opsiyonu kullanmadı ya da kullanamadı. Ne yaptılar tam emin değilim ama Beşiktaş'ın elinde Talisca'yı komple alabilecek bir opsiyon vardı. Olmadı. Ee, ve de buradan Benfica'ya tabii ki ana bonservis orada. Dönüş yapmadı buradan. Ve de Guangzhou Evergrande'ye, yani Çin'e yirmi milyon euro gibi bir paraya transfer oldu. Ancak bu buradaki süreç önemli. Biraz mental kısımda da bundan bahsedeceğiz. Buradaki süreçte çok ciddi teklifler de aldı. Ancak Çin'i tek te- tercih etti ve de bu tercihinde de çok da dürüstçe konuştu. Dedi ki bu paraları ben reddedemem demişti. Gerçekten o zaman Çin piyasasında korkunç paralar veriliyordu. üç sene Çin per- performansının arkasından ki orada da fena oynamadı, iyi de oynadı. üç seneden sonra Al Nassr'a, yani şu an bulunduğu kulübe sekiz milyon bonserviste gitti. Tabii ki ciddi de bir e, maaşı da var. Ve de yine bu zamanda da teklifler aldığını söylememiz lazım Avrupa'nın önemli kulüplerinden. Ama e, Anderson Talisca burayı tercih etti. Böyle bir yol izledi kendisine. İstiyorsanız biraz da rakamlara bakacağız. Rakamların üstünden gidelim. Şimdi analiz raporu kısmına geçelim. Evet, öncelikle veriler için Comparisonator'a teşekkür ederiz. Bizimle bu verileri paylaştıkları için. Kendilerinde Twitter adresinde Comparisonator T R adında mutlaka takip etmenizi öneririm. Açıklamayı da onu bırakırız. Orada da lige dair, oyunculara dair, transferi muhtemel oyunculara dair çok güzel e, bazı tablolar paylaşılıyor. E, o yönden de faydalanmanızı ben tavsiye ederim. Evet, bu verileri istiyorsanız da arada durdurup da daha detaylı da bakabilirsiniz. Ben size biraz özetini anlatacağım. Bakın saha kullanımı çok belli. Forvet hücumun hafif sağına doğru kıvrılarak ters ayağıyla sürekli kaleyi yoklamaya çalışan, kaleyi bulmaya çalışan bir oyuncu. Bunun dışında tabii bazı verilerini de göreceksiniz. Burada ana öne çıkan verilerini veriyor. Aslında çok basit bir şey var. Tamamen gole odaklı bir oyuncudan bahsediyoruz. Anderson Talisca'da. Pas kısmında düşük. E, gol vuruşu, şut, deneme, gol sayısında gerçekten yüksek. Bakın görüyorsunuz şutta zaten liginde de birinci. Zaten her zaman birinci çıkıyor verilerinde. Ama pas ya da atak aksiyonu sıralamalarına bazen altlarda gözükebiliyor. Bu son sezonun verisi. Sakatlığı da vardı, durumu da vardı. Birazdan onu da irdeleyeceğiz. Bundan dolayı bazı biraz düşük, aslında bu kadar değil ama biz size yine de bu rakamları paylaşmak istiyoruz. Bakın burada daha da detaylı olarak görüyorsunuz. Mesela top kayıpları, top kaybı yapmıyor gibi bir şey. Bu çok değerli, çok dengeli bir oyuncu. Gol sayıları, gol sıralamaları belli. Asistte dediğimiz gibi düşük. Bu sezonlar hiç yok ama az oynadığında söylemek lazım. Burada da grafiksel olarak neye öne çıkıp neye öne çıkmadığını görebiliyorsunuz. Kademeli koşuda eksik. Birazdan bundan bahsedeceğiz. Kademeli koşu nedir? Hatlar arasındaki tek sprintte geçilen çabuk olarak iki hattı aş- aşmanın, yani bir hattı komple aşmayı söyler sahayı üçe böldüğümüzde. Talisca bu konuda eksik ama X G'de de, yani gol beklentisinde ve de şutunda inanılmaz bir fark yarattığını, böylelikle skora ne kadar dönük bir oyuncu olduğunu buradan görebiliyoruz. Şimdi de istiyorsanız biz scout analizini dört ana parçaya ayırıyoruz. Atletik, teknik, mental ve de saha kullanımı olarak istiyorsanız şimdi de biz scout raporumuza geçelim. Evet, atletik kısımla başlayalım. Dediğimiz gibi biraz önce Talisca bir doksan boyunda bir oyuncu ama buna rağmen çabukluk ve de hız konusunda gayet iyi. Ee, o boyda oyuncuların biraz daha ilk adımının yavaş olmasını, topla hani çok ilişkide olan bir oyuncu. Biraz daha top topu kavramak, topun kontrolünde daha da zorlanmasını bekleriz ama Talisca'da bu hiçbir zaman yok. Bir kere çok esnek bir oyuncu, yay gibi bir oyuncu. Bu gerçekten ona hücum tarafında alıp topla özellikle hareketlerinde çok büyük e, artı sağlıyor. Bunun yanında korkunç bir vücut koordinasyonu var. Top kaybı çok az derecede yapıyor ve de mevkisine bakılan oyuncuları görürsek aslında e, acayip derecede top kaybını düşük yaptığını söyleyebiliriz. Ve de bu konuda gerçekten çok çok başarılı bir oyuncu. Bunun dışında çok iyi sıçrıyor, çok iyi bir zamanlamaya sahip. Fundamental olarak bunu da fiziksel yeteneğiyle, ki atletizm iyi, esnekliği çok iyi. Bununla birleştirince gerçekten ciddi fark yaratıyor. Ama benim Talisca'da gördüğüm bir eksik var. O eksik de şu. Talisca'nın vücudunun üst tarafına bakınca kol, üst, omuz, göğüste yeteri kadar e, kalın olmadığını görüyoruz. Bunu da isterseniz bir, böyle bir fotoğraf var. Birkaç tane fotoğrafta bunları çok net görebiliyoruz aslında. Özellikle Çin tarafından bir fotoğraf olduğunda ki şu fotoğrafta bunu çok net görebiliriz. Bu biraz çalışmadığı ekstrayı sevmediği anlamına gelir. Ben oyuncu değerlendirirken her zaman üst kola bakarım. Omuz başlarına bakarım. Ve de göğsüne bakarım. Bu sadece iyi gözükmesi, atletik gözükmesi anlamına gelmez. Bunlar biraz çalışma isteyen, ekstra isteyen işler. Futbolcunun kas yapması zordur. Çok büyük kalori harcar. Bu yüzden de çok özel bir beslenmeye, çok da özel bir e, disipline sahip olması gerekir. Ama biraz Talisca'da bu eksik. Aslında tercihlerinden de bunu görebiliyoruz. İstiyorsanız şimdi de teknik kısma geçelim. Bildiğiniz üzere teknik kısmı aslında en iyi bildiğiniz konu. Talisca teknik anlamda çok zengin bir oyuncu. Çok üstün bir vuruş becerisine. Hareketli, hareketsiz, içi, dışı, üstü, her anlamda topa müthiş vurabilen, dağılmayan, çok iyi koordinasyonu olan, saha görüşü çok iyi olan, bunu hem fiziksel yeteneğiyle hem vuruş kalitesiyle bunu birleştirebilen bir oyuncu. Bunun dışında çok iyi sıçrayıp korkunç da kafa topları vurabiliyor ki zamanlama da bunda çok önemli. Kafa topu sadece boy postla alakalı değildir. Bu noktada da Talisca'nın gerçekten çok etkili olduğunu, çok iyi oyun takip ettiğini, iyi pozisyon aldığını söyleyelim. Teknik kısımda pozisyon almayı her zaman değerlendiririm. Çünkü bu bir oyun görüştür ve de bence bu da bir yetenektir.
Bunun dışında çok iyi bildiğiniz gibi özellikle direkt vuruşlarda kaleye müthiş vuruşlar yapabilen, içiyle üstüyle, hani son dönemde bir tabir var, kusturarak vurma diye, topu harika düşürüyor. Ee, iyi hayal ediyor, iyi bununla da hayalinde birleştiğini söyleyebiliriz. Teknik anlamda gerçekten çok zengin bir oyuncu. Bir tane konu var, biraz önce analizlere bahsettik. Korkunç bence bir ayak kalitesi var. Ama bunu pasörlüğünde yeteri kadar görmüyoruz. Bu tamamen oyun formatı ile ilgili, tamamen oyunda e, kendini konumlandırması tercihiyle ilgili. Talisca ise çok daha iyi bir pasör olabilirdi. Ama Talisca her zaman çok daha fazla gole yönelik ve de her zaman golü hazırlayıp gole doğru hedefe kilitlenen bir oyuncu. Bunun artıları var, eksileri var ama bence oynadığı mevki ve de fizik yapısıyla bunu birleştirdiğinde bu oyununun en büyük fark yaratan kısmı. Evet, belki biraz daha pas yapabilir, daha iyi onlar hazırlamada olabilir ama bu kadar iyi eğer bitirebiliyorsanız, bu kadar etkiliyseniz bu işe yoğunlaşmak bence daha doğru olur. Bence de bu konuda doğrusunu yapmış. E şimdi geldiğimiz yer saha kullanımı. Biraz burayı daha farklı ele alacağız. Çünkü saha kullanımı gerçekten önemli bir konu. İstiyorsanız son olarak da saha kullanım kısmıyla scout raporumuzu bitirelim. Evet, burada Fenerbahçe'nin daha çok bu sezon oynadığı dörtlü dizilişte daha çok kullandığı tercihlerle Talisca'yı bir yere koyduk. Nedir? İşte Szymański skor yapamıyor. Talisca alacağız. Her dert çözülecek. <laughs> Böyle mi? Bence değil. Bu yüzden biraz önüme de bakacağım. Taktik tahtasıyla size bazı görüntüler sunacağız. Bunu anlatmak istiyoruz. Şimdi ikinci kısma geç- geçersek aslında oyun tarzı şu olmalı. Burada kanatların önünü açmalılar, ön kenarlar içeriye girmeli, kanatlar tamamen oyunu kullanmalı. Çünkü burada Amrabat diye çapa olarak kullanılan bir oyuncu var. Burada bunu aslında kullanabilmeli Fenerbahçe. Niye burada Tadic ve de Maximin'in içte orta sahalaşmasını isteriz. Kanadın bütün kanadı kullanmasını isteriz. Niye? Amrabat'a sahipsin çünkü çapa. Ve de burada da bir hat oluşturmasını istiyoruz. Ama Fenerbahçe bu noktada bence eksikleri var. Ve de bu noktada asıl yerleşim ise hücumda böyle oluyor. Görelim. Aslında forvetin arkasında beşli bir hat oluyor. Amrabat daha çapa gibi. Maxi, Kostic, Osayi ve de e, Tadic'in buradaki yerleşimleri çok çok önemli. Hücumun arkasına yerleşip öncelikle ikinci topu alıp atak devamlılığını sağlamaları gerekiyor. Ama bunun için işaretlediğim oyuncular kısmında Fenerbahçe bazı sıkıntılar yaşıyor. Niye? Tadic o dinamizme sahip değil. Osayi dinamik, güçlü, hem mental olarak Bilinmeyen bir oyuncu. Bunun dışında ayak kalitesi çok kötü. Tercihleri çok kötü. Bu sene özellikle bunu görüyoruz. Kostic yeterli dinamizme sahip değil. Aslında en mental olarak şu formatta doğru kafada bir oyuncu olmasına rağmen çalışkan, takımcı, elinden geleni yapan ama çabuklukta eksik kalıyor. Maxi, eğer kafayla ilgili yani sahadaki yoğunlaşma, azim konusunda biraz daha iyi olabilse burada şu formata korkunç işler yapabilir ama kendinle kavga ediyor sürekli. Yani bu durumda Fenerbahçe'nin Talisca'yı buraya koyması Fenerbahçe'ye faydadan çok zarar getirecek. Çünkü yeterli dinamizme sahip değilsin. Peki Talisca'yı al- alman için başka şeyler bize vermiyor mu? Verecek tabii. Geçelim. Bence Fenerbahçe bu kadroyla, elindeki kadroyla, daha bugün transfer yok. Elindeki kadroyla ancak şöyle oynamalı. Yeşille yuvarlak içine aldığım Kostic, Osayi ve de Djiku. Bunlar bu oyun formatına yeterli değiller ama en azından bir şeyleri başarabilirler. Ben Tadic'in olduğu yere Oğuz Aydın, Maxi'nin olduğu yere de Szymański'yi koydum. Çok basit bir nedeni var. Dinamizm. Çünkü orayı taşımak zorundasın. Talisca gibi bir oyuncu artık forvetleşmiş bir Talisca var. En son kısımda ona geleceğim. Burayı senin taşıman gerekiyor. Öbür taraftan Amrabat'ta da kırmızı oklar var iki tane. Bunlar niye? Djiku'nun fazla yer boşalttığı için, ki bunun en son mesela Eyüp maçında gördük, uzun da yok. Thiam bomboştu. Hem orayı konsolide etmek zorunda hem de ön tarafa doğru yanaşmak zorunda. Peki Amrabat o çabukluğa sahip mi? Zor. İsmail daha iyi bir seçenek olabilir mi? Olabilir. Birazdan ona geleceğiz. Yani Fenerbahçe'nin bu formatta birkaç ekleme yapması lazım. Bugün ne konuşuyoruz? İki stoper kanat. Sol kanat. Hatta sağ taraf. Bunlar da konuşuluyor. Ne olur bilmem. En azından videonun çekildiği bugün itibariyle. Ama Fenerbahçe'nin Talisca ile oynayacaksa bu dörtlü formattır. Yerleşimi üçlü gibi oluyor bildiğiniz üzere. Diğerini de irdeleyeceğiz. Bunu da görmek lazım diye düşünüyorum. Daha dinamik olmak zorunda Fenerbahçe. Şimdi ise Fenerbahçe'nin son zamanlarda kullandığı formasyona doğru dönelim. Levent Mercan'ı sol stoper, Djiku merkezde, Çağlar sağ stoper, Amrabat önü Fred, önü Tadic gibi, yani enteresan bir yerleşim oluyor. Kostic solda, Osayi sağda, önde hadi Dzeko yok, Talisca'yı koyduk oraya. Dediğimiz gibi senaryo üretiyoruz. Peki normalde nasıl olmalı? Nasıl yer almalı? İstiyorsanız buna da geçelim. Burada hücumun arkasında bu sefer dörtlü bir hat var. Niye? Sol ve sağ stoperin biraz açılmalarını istiyoruz. Bu oyun böyle zaten görüyorsunuz. Çağlar sağ önde karşılıyor, önde karşılamaya çalışıyor. Levent böyle bunu yapmaya çalışıyor. Burada ön alan oyuncularının ise bu hattı korumaları lazım. Biraz Kostic daha yüksek oynuyor. Osayi biraz daha düşük oynuyor. Ben bunun tercih değil, oyuncunun yapısı olduğunu düşünüyorum.
Biraz bu konuda Osayi'nin eksik kaldığını o atletizme rağmen bunu görmemiz lazım. Ama burada o merkeze tekrardan Fred çok yalnız kalacak. Kalıyor da yine kalır. Peki yine böyle olduk Talisca'yı işi çözebilir miyiz? Hayır, çözemeyiz. Burada oyuncuları farklı iş, renklendirdim, farklı işaretledim. Çok iyi dominant bir takım mı istiyoruz? Fenerbahçe bu noktaların hepsini değiştirmek zorunda. Evet. Fenerbahçe bu noktaların hepsini değiştirmek zorunda. Bir kere kenarlarda dinamizm ve de oyun kalitesi eklemek zorunda. Birebir yetenek, pas kalitesi, iç taraf dış taraf oynama kalitesi yerleştirmek zorunda. Bakın bu formata geçiyorsunuz, Talisca alıyorsunuz. Talisca'dan nasıl verim alırız? Biz bunu anlatıyoruz. Amrabat yavaş kalıyor. Mesafeyi çok arkaya atıyor bazen ki Hatay maçında bunu çok gördük. Fazla arkada kalıyor. O zaman kenar stoperlerin daha çok oyuna çıkmasını isteriz değil mi? Peki neden hoca sol stoper adam istiyor? Neden bir stoper daha istiyor? Neden kenar adam istiyor? Buradan anlayabiliriz sanırım. Bence sağdaki yerleşim şu olmalı. Önde baskı bu. Top karşılama. Top karşılama topu kenarlara oynatmalı. Sarıyla çizilen yay şeklinde rakibi kenarlara doğru yönlendirip kenarlara pas atma. Burada kendi soluna attırdım pası. Talisca, Tadic. Kadro böyle. Kostic'te bunu yapacaksın. Kendi sahana attırdığın zaman Fred, Talisca, Osayi ile bunu yapacaksın. Stoperler arayı kapatmak zorunda bu noktada. Arada boşluk veremezsin. Peki ne kadar yapabileceksin? Ben bazı sıkıntılar öngörüyorum. Peki yine bu kadroyla ne olur bu oyunda? Henüz transfer yok dediğimiz gibi. Bununla ilgili ne yapılabilir? Fenerbahçe bence şu şekil yerleşmesi. Sağ tarafa Oğuz Aydın'ı mutlaka koymak zorunda. Fenerbahçe'nin bu oyundaki tek alternatifi bence. Eğer bunu oynuyorsan. İsmail bence daha efektif olur yerine göre. Daha çabuk, daha reaksiyonel bir oyuncu olduğu için o mesafeyi arada yeri gelip üçleyip yeri gelip orayı doldurma kapasitesi daha yüksek olur. Bilemiyorum. Bu bir seçenek. Bunun dışında Szymański, Fred başka çaren yok. İrfan'ın da olabilir. Eyvallah. Ama bu dinamizmi koymak zorundasın ki niye ön tarafa doğru oyunu yapıştırabilmelisin. Daha tempo mu istiyoruz? Daha agresiflik mi istiyoruz? Evet, yaratıcılığın eksileceğinin ben de farkındayım. Ama dinamizmi koymak zorundasın. Çünkü öbür türlü sen rakibe fırsat veriyorsun. Çünkü yeteri kadar o fiziksel karşılamayı yapamadığın için rakibe aa evet rakibi inandırıyorsun, en kötü bu.
Rakibe eğer umut verir, verirsen işte o zaman işler farklı noktaya gidiyor. Senin daha tehdit edilebiliyor, daha tehditkar olman gerekiyor. Bütün konumuz burada bu. Talisca'dan verim alınabilir mi? Alınır. Bence ancak arkasını çok daha dinamik hale getirene kadar. Ki transferler olacak. Biz bunu daha yeni oyun vesaire bununla ilgili güzel bir video, daha detaylı bir video yaparız. Ama tabii ki öncelikle hamleleri görmemiz, bitirmemiz lazım. Bakalım. Yaşayacağız, göreceğiz. İstiyorsanız artık da işin son kısmına geçelim. Evet. Talisca'yı kendisini hem analiz ettik. Hem son durumunu bir irdeledik scout raporuyla. Hem de scout raporunun sonunda sahaya indik. Güncel Fenerbahçe'nin formasyonu, bu sene daha çok oynadığı üçlü dörtlü yani hepsini birden irdeleyip takımda dizilimde ne olur, aslında ne olması gerekir kendimce anlatmaya çalıştım size. Tabii ki sizin fikirleriniz de önemli. Öncelikle fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bildiğiniz gibi ben hepsine bakıyorum. Şimdi Talisca Fenerbahçe'de faydalı olur mu? Talisca yetenekli bir oyuncu, özel bir yetenek. Ama daha çok forvetleştiğini Talisca'nın bir kere bunu anlamanız gerekiyor. Herkesin anlaması gerekiyor. Talisca Beşiktaş'ta seyrettiğiniz oyuncudan daha farklı bir oyuncu. Daha forvete evrilmiş bir oyuncu. Koşu mesafesi yetersiz. Daha çok hareket etmesi şart. Ama bunun dışında eğer sen bu oyuncu alıyorsan, önde bu adamdan verim istiyorsan ona da konfor alanı yaratmak zorundasın. Ben de bu konfor alanının en azından bugün kadroda elindekilerle ne olabilir bunu size anlatmaya çalıştım. Ben alır mıydım? Alabilirim ama önce onu almam. Önce ben arkadaki gereksinimleri, dinamizmi ekleyebiliyor muyum? Ona bakarım. Fenerbahçe'nin bugün önceliği dinamizm, agresiflik, çabukluk. Tabii ki Talisca gibi bir oyuncu istersin. Böyle yetenekli adam bu ligde çok başarılı olmuş. Bence yine başarılı olur bu anlamda. Ama sen bunları halletmediğin sürece hep bir eksik kalacak. Ne olacak? Bilmiyoruz. Talisca dediğimiz gibi bugün gelmesi ciddi muhtemel bir oyuncu. Belki video seyrettiğinizde olacak. Bilmiyorum, belki de olmayacak. Ama bizden çokça istendiği için biz de bu detaylı videoyu yapmak istedik. Tekrardan video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bir de e, tabii ki beğeniler bizim için çok önemli. Beğenilerinizi de eksik etmezseniz de çok da mutlu oluruz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.